Şimdi çok alışılageldik bir durumla karşılaşırız. Bir konuyu böyle hararetle anlatırken bak Allah yukarıda şahidim olsun ki diye başlarız. Ağırlıklı olarak ama sorduğumuzda da Allah nerede? Allah her yerde gibi bir cümlemiz de var. Şimdi hem yukarıdan şahidim olsun diye bir yer tayin ediyoruz haşa. Bir de her yerde diyoruz. Fakat o her yer kapsamında ne hikmetse kendimizi de o her yerin dışına alarak bir de ben varım diyoruz. Vurgu yaptığınız bir husus var ki ben daha evvelden başka bir kaynakta bunu duymadım, görmedim. B harfine vurgu yapıyorsunuz. Hatta bunu öyle bir sır olarak anlatıyorsunuz ki üzerine belki kitaplar, kitaplar, kitaplar yazılabilir. Fakat tabii günümüzün bu hızlı çağında biz şu B harfini nasıl anlayalım? Ki bununla ilgili de bir şarkıda söyledim. Yine sizin bir dörtlüğünüzü seslendirdim. Takip eden arkadaşlarımız biliyor. Aşikardır zatı hak, görmeyi bir dilesen, benliğidir var olan adını silebilsen. Bunların hiçbiri birbirinden kopuk şeyler değil. Bu bahsettiğiniz konuları böyle bir içine kapsayacak bir şekilde hem şu B konusundan bahsedelim. İzleyicilerimiz şu anda B'ye bir vakıf olsunlar.
Şimdi Allah'ı tanıma konusunda Hz. Musa tenzih esaslı olarak o gün için tapınılan firavunlardan vesairelerden olayı soyutlamak için tenzih esasına dayalı olarak ötede bir Rab anlayışını getirdikten sonra Hz. İsa teşbih esasına dayalı olarak varlığım onun varlığından meydana gelmiştir diyerek o varlığı suretlerde açığa çıkar halde müşahede etmeyi getirmiş. Hz. Muhammed ise tenzih ve teşbihi bir araya getirerek tevhidi oluşturmuş. Şimdi tevhidin esası sonsuz, sınırsız, açığa çıkarttığı her bir şeyden hem münezzeh olan, yani onunla kayıtlanmaktan beri olan, fakat o olanın da ta kendisi olan, çünkü kendisinden gayrı yok.
İşte bu tevhid anlayışı. Yani varlıkta var olan her isim altında açığa çıkan onun çeşitli esma özellikleridir, odur. O kendi kendini seyrediyor. Fakat bütün bunlardan da beri, münezzeh, kayda ve sınıra şudur'a girmeyen bir varlık anlamına. Şimdi bu varlıkta kendisi var olan anlamına olarak bütün tasavvuf hayatı kurulmuş. İşin maneviyat alanı kurulmuş. Buna ilk işaret eden Hazreti Ali. Yani Resulullah tabii ana bilgiyi verdikten sonra ilk işaret eden Hazreti Ali. Kur'an'ın sırrı Fatiha'da, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı B harfinde, Arapça yazılışıyla ben de o B'nin altındaki noktayım diyor. Yani Kur'an'ı anlamak için B harfinin manasını anlamak gereklidir. Zaten tasavvufun tamamı, yani ister Abdülkadir Geylani olsun, ister Şah Nakşibend olsun, ister Hacı Bektaş Veli olsun, İmam-ı Cafer-i Sadık, hangi biri yani işin künhüne, sırrına vakıf olmuş hangi zatı ele alırsan al, hepsi de bu B sırrını anlayıp o B harfinin ihtiva ettiği, yani senin varlığın Allah esmasından ibarettir ve sen yoksun, orada o var. Kendi esmasıyla, bütünüyle o var. Anlayışına dayalı olarak tasavvuf oluşmuştur. Tasavvufun temeli vahdettir. Hangi tarikat, hangi isim olursa olsun, eğer temelinde zaten onun vahdet anlayışı yoksa onun tasavvufla alakası yoktur. Eğer sen bu anlayışta bir yere gelirsen zaten varlıkta kimseyi eksik, kusurlu, hatalı göremezsin. Hoşgörü, hoşgörülükten çıkar, hoşgörü olur. Hoşu görü olur.
Güzel.
İşte o zaman gerçek manasıyla Allah sevgisi dediğin şey yaşanır. Bu Allah sevgisini yaşayabilmek tevhidsiz mümkün değildir. Onun için yaratılmışı hoş görürüm yaratandan ötürü diyor. Biz küfredeni de hoş görürüz. Bize kafir diyeni de hoş görürüz. Der der yahu.
Onun demesiyle ben değişmem, ben benim. Allah beni nasıl yaratmışsa ben öyleyim. Kafir de dese öyleyim, münafık da dese öyleyim, veli de dese öyleyim, deli de dese öyleyim. Ben benim. Etrafın söylediği de kendi yaratılış amacına göre kendisinden açığa çıkandır. Ben varlıkları, kişileri itham etmek için var olmadım. Yargılamak için var olmadım. Bunun varlığı Allah'ın dilediği bu ilmi aşikar etmek. Bunu yapar. Etraf ne demiş? Hiç ilgilenmez. Hoşgörüyle bakar. İşte tevhid gerçeğiyle anlaşılırsa gördüğün varlığın onun dilediği gibi bir esmasının açığa çıkışı olduğunu fark edersen huzur dünyasına girersin. Kalbin bunda mutmain olursa, kalp kelimesiyle tasavvufta şuur kastedilir esasında. Kalp kelimesi bu yürek değildir. Kalp şuurdur. Yani esma potansiyeli olan şuurdur. Şuur esma potansiyelinin sonucunda açığa çıkar. Orada Allah'a ermek diye bahsedilen olay yaşanır. Sen kalkarsın, kendisi kalır.
Ki burada vahdet konusunu aslında bu B'den gayrı da düşünemiyoruz. Aslında benim varlığım diye bir şey, edinilmiş benliğim diye bir şey aslında yok. Varlık yalnızca Allah'ın varlığı, aslında bu B kapsamıyla ancak anlaşılabilir bir durum. Öbür türlü hani nasıl bu sonuca vardınız diye çünkü haliyle sorabiliyorlar. Elbette bu sorunun çıkması da çok normal. Çünkü özellikle bir ayete vurgunuz dikkatimi çekmişti. Yani ya eyyühellezine amenu aminu billahi. Yani zaten iman edenlere B kapsamında iman edin diye bir ayet geçiyorsa eğer, bizim bu tekil varlığın tekilliğiyle ilgili çok önemli bir ipucunu veriyor diye düşünüyorum. O yüzden aslında B'yi tekrardan vurgulamak istedim. Çünkü öbür türlü biz her şeyi apaçık delilleriyle sizlere misallerle anlattık diyor Kur'an. O yüzden de bu misallerin aslında hiçbiri çağ dışı değil, demode değil. Ne var ki biz bunu şu an modern bilim de bunu söylerken aslında çok önemli bir nokta olduğu için burayı tekrardan sormak istedim size. Yani bu B'yi gerçekten idrak edelim diye.